Kayıp medeniyetler. Atlantis, Mu kıtası ve diğerleri dünya tarihi hala tam olarak açıklanamayan birçok gizemle doludur. Kayıp medeniyetler, insanlığın geçmişine dair büyük sorular ortaya çıkaran ve efsanelerle harmanlanmış tarihi anlatılar sunar. Peki, gerçekten bu medeniyetler var mıydı yoksa sadece birer efsaneden mi ibaretlerdi? Gelin, en ünlü kayıp medeniyetlere birlikte göz atalım. Atlantis. Kayıp uygarlık. Atlantis, kayıp kıtalar arasında en ünlüsüdür. İlk olarak antik Yunan filozofu Platon tarafından bahsedilen Atlantis, gelişmiş teknolojisi ve büyük gücüyle bilinen bir uygarlıktı. Ancak büyük bir felaket sonucu okyanusun derinliklerine gömüldüğü söylenir. Kimileri Atlantis'in sadece mitolojiden ibaret olduğunu düşünürken, bazı araştırmacılar onun gerçekten var olabileceğine dair ipuçları aramaktadır. Mu kıtası. Pasifik'in gizemli medeniyeti Mu kıtası, ilk olarak 19. yüzyılda James Churchward'ın iddialarıyla popülerlik kazanmıştır. Churchward'a göre Mu, Pasifik Okyanusu'nda yer alan, ileri seviyede bir uygarlığa sahip büyük bir kıtaydı. Depremler ve doğal felaketler nedeniyle sular altına gömüldüğü söylenir. Bu teoriye dair net bilimsel kanıtlar bulunmasa da bazı eski uygarlıkların kökenlerinin Mu'ya dayandığı iddia edilmektedir. Lemurya. Hint ve Pasifik okyanuslarının kayıp dünyası. Lemurya, Atlantis ve Mu'ya benzer şekilde bir zamanlar Hint okyanusunda yer aldığı öne sürülen kayıp bir kıtadır. 19. yüzyılda ortaya atılan bu teori, özellikle Hindistan ve Madagaskar arasındaki kültürel ve biyolojik benzerlikleri açıklamak için kullanılmıştır. Günümüzde çoğu bilim insanı Lemurya'nın jeolojik olarak mümkün olmadığını savunsa da bu medeniyet fikri birçok efsane ve komplo teorisine ilham vermiştir. Diğer kayıp medeniyetler Hiperborea. Antik Yunan mitolojisinde geçen, kutupların ötesinde yer aldığı söylenen bir medeniyettir. El Dorado, altın şehri olarak bilinen ve Güney Amerika'da saklı olduğu düşünülen bir efsanevi yerleşimdir. Thule. Nazi Almanya'sında büyük ilgi gören, Kuzey Kutbu'nda yer aldığı iddia edilen gizemli bir uygarlık. Gerçek mi, efsane mi? Tarih boyunca insanlık bilinmeyeni keşfetme arzusuyla kayıp medeniyetleri araştırmaya devam etmiştir. Bugün modern bilim bu iddiaların çoğunu efsaneler olarak değerlendirse de bazı keşifler kayıp uygarlıkların gerçekten var olabileceği ihtimalini açık bırakıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Atlantis, Mu ve diğer kayıp medeniyetler gerçek miydi yoksa yalnızca birer efsane mi?